Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Ebu Hasan en-Nedvi'nin kaleme almış olduğu Sîretu Hâtemi'n Nebiyyîn kitabımızın altmış dördüncü dersiyle karşınızdayız. Bugünkü konumuz e, Mekke'nin fethiyle alakalı olan bir konuydu. Orada kalmıştık, yarım kalmıştı. Başlayalım siz de hazırsanız. Afun am ve emnun basit. Genel af, afun am yani genel af ve emnun basit yani çok basit emniyet tedbirleri. Yani Peygamber Efendimizin bu Mekke'nin fethi esnasında değerli kardeşlerim savaş olmaması, kan dökülmemesi, az zayiat için gösterdiği çaba. Ve vessa'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil emni vel afvi. Peygamber Efendimiz emniyetin, e, affetmenin genişlemesi için çabaladı ve genişletti. Hatta asbaha ehlu Mekke'te, öyle ki e, e, dönüştüler ehlu Mekke'te la yehliku minhum illa men zehide fis selameti. Yani kendisi selamette kalmak istemeyen, bizzat direkt savaşmayı isteyen, ölmeyi isteyen dışında hiç kimse hemen hemen değerli kardeşlerim helak olmadı, yani öldürülmedi, herhangi bir zarar verilmedi. E, zehide değerli kardeşlerim, zehide fihi bir şeye rağbet, e, zehide minhu ya da bu şekilde kullanıldığı zaman yani el etek çekme, istememe manasında. E, ve kerihe el hayate ve hayatı istemeyen kişinin dışındaki herkes hayatta kaldı. Fekale men dehale dara beni Ebi Sufyane fehuve amin. Peygamber Efendimiz dedi ki kim Ebu Sufyan'ın evine girerse o emniyettedir. Ve men aglaka babehu fehuve amin. Kim kapısını e, kapatırsa, evin kapısını kendisine kapatırsa o emniyettedir. Ve men dehalel mescide fehuve amin. Hakeza kim mescide girerse o da emniyettedir. Ve neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ceyşehu an en yestehdimu es-silaha. Yani kısacası kendi evine, Ebu Süfyan'ın evine, Mescid-i Haram'a, yani bizimle direkt yüz yüze gelmek istemeyen kişilerin dışındaki herkes değerli kardeşlerim emniyettedir. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Ve neha Resulullah ceyşehu. Peygamber Efendimiz kendi ordusunu yasaklıyor. En yestehdimu es-silaha. Silah kullanmayın. İndema yedhulune Mekke'te ala eyyi insan. Hiçbir insana karşı. İlla men i'taradahum ve kavamehum. Ancak kendisi itiraz eden veyahut ve kavamehum onlara direnenlere karşı.
Ve emara bi en ya'uffel ceyşe an emvali ehli Mekke'te. Ve orduya da diyor ki ganimet gibi bir şey söz konusu değildir. Kimse insanların malına veya herhangi başka hiçbir şeye el uzatmasın, iffetli davransın. Ve mumtelakatihim, mallarına, mülke, mülklerine ve en yekuffu eydiyehum anha, yine aynı manada ellerini çeksinler. Keffe yekuffu, terk etme, bırakma manasında değerli kardeşlerim. Diğer başlığımız Ebu Sufyan emame mevkibil fetih. Ebu Sufyan değerli kardeşlerim öyle bir yere konuşlandırıyor ki bütün orduyu görsün, Müslümanların ahlaklarından, Müslümanların disiplinlerinden, imanlarından etkilensin ve Müslüman olsun diye o kalbine otursun diye. Çünkü bu bir lider neticede. Bu lider eğer kabul ederse, kendisi kabul ederse, gönül rahatlığıyla kabul ederse tabii ki de insanların hepsi daha çok kabul edecektir. Ebu Süfyan mevkib burada kardeşlerim kafile, konvoy, tören alayı, kortej manasında. Yani mesela mevkib askeri yani siyasi kortej. Hakeza mevkib es-seyyarat yani işte araç konvoyu manasında e, kullanılıyor bu ifade. E, yani fetih, ordu geçecek, ordu, askerler geçecek, e, konvoy geçecek. E, Ebu Süfyan da onları tek tek görecek şekilde bir yerde duruyor. Ve emara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Abbase. Efendimiz amcası Abbas bin Abdülmuttalib'e görev veriyor, emrediyor. En yuclise Eba Süfyane haythu temurru bihi ketaibul iman. İman ketibeleri, ketaib ketibenin çoğulu tugay manasında askeri birlikler. Askeri birlikler geçeceği vakit e, Efendimiz bunu emrediyor bizzat. E, amcası Abbas'a diyor ki onu öyle bir yere bırak ki o askeri birliklerin hepsini görsün. Ta ki etkilensin. Ve teharraket ketaibul fethi. Tabi ketibe, ketaib çok garip olduğumuz bir kelime değil artık. Hani e, Kassam Tugaylarından biliyoruz. Filistin'den, Gazze'den biliyoruz. E, bu da ketibetu Kassam deniliyor. Ketaibu Kassam deniliyor. E, Tugay manasında, askeri birlik manasında. Bu vesileyle Allahu Teala e, İsrail'in yok olduğunu, e, oradaki Yahudilerin e, dağıldığını ve Müslümanların en kısa zamanda zafere ulaştığını Rabbim hepimize nasip ve müyesser etsin. Bizleri de e, bu zaferde pay sahibi e, olanlardan eylesin inşallah. Ve teharraket ketaibul fethi keenneha bahrun yemucu. Değerli kardeşlerim, ketaibul fetih yani fetih e, tugayları hareket etti. Keenneha bahrun yemuc. Böyle dalgalı bir deniz gibi. Ve kânetil kabailu temurru ala rayatiha. Her kabile almış birliğini ve sancağıyla birlikte oradan geçiyor. Kullama marrat kabiletun, her geçen kabile, her geçtiğinde ya da se'ele Abbasen anha. Ebu Süfyan Abbas'a soruyor. Ve an ismil kabaili, bu kabile nedir, necidir ki ismi nedir? Feyekulu mali ve li beni fulan. Başka kabile olunca, onun tanımadığı ve Medine'deki kabileler olunca e, Ne diyor Ebu Süfyan? Bana ne bu kabileden ve bunlardan, bu falanlardan diye e, söyleniyormuş. Ta ki hatta marra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi ketibetin hadra'e. Ta ki Peygamber Efendimiz böyle yeşiller giyinmiş bir e, tugay e, geçerken e, onları görene kadar. Fihel muhacirun vel ensar. Evet, ensar ve muhacirin içinde bulunduğu bir askeri birlik ama e, yeşillerle donatılmış. E, Peygamber Efendimizin de sarığı yeşil renkliymiş. La yara minhum illa'l hadaka minel hadidi. Öyle ki her yerleri kapalı değerli kardeşlerim. Sadece göz bebekleri gözüküyor. Böyle her askeri e, üniforma var. Üzerlerinde bir nevi askeri zırhlı elbiseler, böyle güzel giyinmişler. E, karşı tarafa böyle korku verecek şekilde giyinmişler. Sadece el hadaka minel hadid. Yani o kadar yüzlerinde hakeza hadid, yani e, demir parçalar var. Yani e, zırhlar var. Yüzlerini koruyan, göğüslerini koruyan zırhlar var. Sadece göz bebekleri gözüküyor. Fekale subhanallah ya Abbas men haulâi. Ebu Süfyan böyle söylüyor. Bunlar kim? Kâle hâzâ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil muhacirine vel ensar. Bu peygamberdir ensar ve muhacirle birlikte. Kâle mâ li ahadin bihaulâi qibelun ve lâ tâqe. En son Ebu Süfyan bunu demekten kendini alamıyor değerli kardeşlerim. Mâ li ahadin bihaulâi qibelun ve lâ tâqe. Kimse bunlara hiçbir şekilde güç yetiremez. Bu tür böyle insanlara kim güç yetirebilir? Vallahi ya Ebel Fadli. Ee, Peygamber Efendimizin amcasının adı e, Abbas'tır. E, künyesi değerli kardeşlerim Ebu Fadl'dır. O açıdan böyle söylüyor. Ey Abbas, ey Ebu Fadl, lekad asbaha mulku ibni ahikel gadate azimen. Ebu Süfyan diyor ki senin kardeşinin oğlunun mülkü bugün çok büyük oldu artık. Kale ya Ebu Süfyan innehen nübüvve. Bu mülk değil, saltanat değil, taht değil, bu peygamberliktir. Kale fenaam izen. Evet o zaman. Ve kâle Ebu Süfyan fasaraha bi'ala savtihi. Ebu Süfyan kalkıyor artık kendini alamıyor ve en yüksek sesiyle bağırmaya, saraha bağırmaya başlıyor. Ya ma'şara Kureyşin, ey Kureyş topluluğu. Hâzâ Muhammedun, bu Muhammed'dir işte. Kad câekum fîmâ lâ qibele lekum bihi. Hiçbir şekilde engel olamayacağınız, güç yetiremeyeceğiniz bir şekilde geldi. Femen dehale dâra Ebi Süfyânin fehuve âmin. Kim Ebu Süfyan'ın evine, benim evime girerse o emniyettedir. Kalu katelekallah mâ tuğni anna daruke. O insanlar dalga geçiyorlar. Yani o an o kendini övmek için bu ifadeyi kullanıyor. Ee, Peygamber Efendimiz de onu övmek için o ifadeyi kullanmıştı. Ama insanlar ne diyor? Allah seni kahretsin. Katelekallah mâ tuğni anna daruke. Yani senin evin bizden neyi def edecek, neyi vazgeçirtebilir, neyi koruyabilir?
Kâle ve men aglaka aleyhi bâbehu fehuve âmin. Kim kendi evine de girerse, kapısını kapatırsa o emniyettedir. Ve men dehalel mescide fehuve âmin. Feteferrakan nasu ila durihim ve ilel mescidi. İnsanlar kendi evlerine ve mescide doğru dağıldılar diyor. Buradaki dur yine aynı şekilde dar ifadesinin çoğuludur değerli kardeşlerim. Dar, ev, dur, evler manasında. Duhulu haşi duhulu haşi'in ve mutevadi'in, yani mütevazi ve ondan sonra iyimser, kötümser olmayan, huşulu bir şekilde giren kişinin girişi la duhule fatihin mutealin, e, kibirli bir fatihin girişi değil diyor. Peygamber Efendimizin girişini tasvir ediyor değerli kardeşlerim bu başlıkta. Diyor ki dehala Resulullah Mekke'te. Peygamber Efendimiz değerli kardeşlerim Mekke'ye giriş yapıyor. Ve huve vadi'un ra'sehu tevadu'an lillahi. Peygamber Efendimiz başını eğmiş bir şekilde Allah'a karşı mütevazudan. Hine ra'a ma akramahullahu bihi minel fethi. Çünkü Allahu Teala zaten Fetih suresini indirmişti. Mekke'nin fethini ona müjdelemişti. Önceden Allah'ın ikram ettiği bu şeyler karşısında Peygamber Efendimiz de tevazusunu korudu. Hatta enne zaknehu, öyle ki Peygamber Efendimizin zakn, çenesi yani, la yekadu yemessu vasitatar rahli. Rahl yani bindiği o deve, onu taşıyan şey deve yani. E, o devesinin vasıta sırtına, yani aşağı taraflarına değecek şekilde o kadar kafasını eğmişti ki artık çenesi e, hayvanın ortasına, hayvanın aşağı taraflarına değiyordu artık. Ve dehale ve huve yekra'u suretel fethi. Evet, Peygamber Efendimiz bu şekilde giriyordu ve Fetih suresini okuyarak giriyordu. Ve rafa'a fi duhulihi Mekke'te fatihan kulle şi'arin min şe'airil adli vel musavati. Peygamber Efendimiz Mekke'ye girdiği zaman fatih olarak ne kadar adalet ve eşitlikle alakalı şiar varsa, sembol varsa, değerli slogan varsa hepsini Efendimiz yükseltiyordu, ortaya çıkarıyordu, bunu gösteriyordu. Ve tavadu'ul hudu' yine tevazu ve e, aynı şekilde e, kötümser olmama, hakeza e, boyun eğme, insanlara kötü davranmama. Feardafe Usame ibn Zeyd. Peygamber Efendimiz o gün değerli kardeşlerim devesinin arkasına birini bindirmiş. Kimi bindirmiş? Ardafe arkasına bindirme manasında Usame bin Zeyd. Yani kendi azatlığı bir köle olan, daha önce bir köle olan e, Zeyd'in oğlu Usame'yi bindirmiş. Ve huve ibnu mevla Resulillah. Peygamber Efendimizin azatlığının oğludur. Bildiğiniz üzere Mute'de şehit olan daha önce. Ve lem yurdif ahaden min ebnai Beni Haşim ve ebnai eşrafi Kureyş. Ne Kureyş'in ileri gelen, gelenlerinden birilerinin çocuğunu sırtına bindirdi, devesinin, ne de değerli kardeşlerim Benu Haşim'den hiç kimsenin çocuğunu bindirmedi. Ve hum kesir, nitekim onun e, akrabaları da çoktu. Hakeza bunların da eşrafının çocukları çoktu. Ama değerli kardeşlerim hiçbirini bindirmedi. Çünkü birini bindirseydi ne olacaktı? Laf sözü olacaktı.
Birileri işte bunu bindirdi de ne bizim bindirmedi gibi şeyler olabilirdi. O ise hiç kimsenin yani ailesi olmayan, o an orada hiçbir kabilesi bulunmayan, daha önce bir köle olan kişinin çocuğunu Üsame'yi bindirdi. Hem bu Üsame'ye verilen şereftir. Çünkü Üsame Peygamber Efendimizin sevgilisi olarak nitelendiriliyor. Peygamber Efendimiz'e e, olan sevgisinden, Peygamber Efendimizin de ona olan sevgisinden Hibbu Resulillah, yani Peygamber Efendimizin sevgilisi. Biliyorsunuz birçok sahabenin e, lakapları var. İşte Akdakum Ali, en çok e, mahkeme ile ilgili kararları veren Hazreti Ali'dir. İşte Eminül Ümme, ümmetin emini Ebu Ubeyde mesela. İşte Sirru Resulillah, Peygamber Efendimizin sırdaşı Huzeyfe. Bu ve buna benzer birçok işte e, sahabelerin yakıştırmaları var. Yani Peygamber Efendimizin onlarla ilgili e, kullandığı ifadeler var veya e, kabullenilmiş ifadeler var. Üsame'nin de e, lakabı değerli kardeşlerim e, Hibbu Resulillah, yani Peygamber Efendimizin sevgilisidir. Dediğim gibi hem bu ona olan sevgidendir, ona verdiği değerdendir, hem de Mekkelilere bir şeyler göstermek istiyor Peygamber Efendimiz. Ve kâne zâlike subha yevmil cum'ati. Evet, Mekke'nin fethi ne zaman gerçekleşiyor? Bir cuma sabahı. Li'işrîne leyleten dehalet min Ramazan. Daha Ramazan'ın kaçı oluyor? yirmi gecesi geçmişti. Evet, yani bayrama on gün kala. Senete semanin minel hicre, hicretin sekizinci yılı değerli kardeşlerim. Ve kellemehu raculun yevmel fethi. Bir adam geliyor o fetih günü değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimizle konuşmaya çalışıyor. Feakhadethu ar-ra'de. Birden adam titremeye başlıyor. Adam bir titreme alıyor. Ra'de titreme. Fekale lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz adama diyor ki hevvin aleyke. Sakin ol. Sakinleş. Fe inni lestu bimelikin. Ben bir kral değilim. Ve innema ene ibnu imra'atin min Kureyşin te'kulul kadide. Ben Kureyşli bir kadının oğluyum. Ama hangi kadın? Kadid, yani güneşte kurutulmuş, tuzlanmış, kurutulmuş, efendim et yiyen bir kadının, yani kısacası fakir bir kadının, ondan sonra açlık görmüş bir kadının. Ben öyle e, şaşalı bir yerde büyümedim. Benim annem babam kral değil, melik değil. Ben de öyle değilim. Efendimiz ona bu şekilde ifade e, ediyor ki karşı taraf ne olsun? E, biraz daha e, sakinleşebilsin, korkusu geçsin değerli kardeşlerim. İşte Efendimiz böyle tevazu timsali, tevazulu bir şekilde Mekke'yi fethediyor değerli kardeşlerim. Bizler de bu dersimizi burada bitirmek suretiyle sonlandıralım. İnşallah bir dahaki dersimizde tekrar buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.